Arkadaşlar, şahsın adı Gökhan Şen. Bu aşağılık herif sırf kimliği ifşa olmasın diye benim kızımı kaçırdı. Şimdi sizden ne pahasına olursa olsun benim kızımı bulmanızı istiyorum. Anlatabiliyor muyum? Gerekiyorsa bütün İzmir bölgeyi buraya yığacaksınız. Bir savcı olarak size şu anda emir veremem. Bunu bir baba olarak sizden rica ediyorum.
Savcım ne diyorsa yapalım.
Kızımı ne pahasına olursa olsun bulun. Onu geri getirin.
Arkadaşlar bütün ekipleri bildirin. Aracın plakasını ve Gökhan Şen'in eşkalini herkese dağıtın. İzmir merkez de bize destek olacak. Önceliğimiz savcım Selim Kara'nın kızıdır. Göreyim sizi.
Emredersiniz savcım.
Bulacağız kızınızı.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Her şeyi yapacağız savcım. İnşallah en kısa sürede de bulacağız. Moralimizi yüksek tutalım.
Tamam hayır, sağ ol.
Savcım, biz de beklemeyelim, çıkalım Allah aşkına. Böyle elimiz kolumuz tutulmuş gibi durmayalım burada. Allah aşkına biz de arayalım, bir şeyler yapalım ne olur.
Sen nereye gideceksin ya? Nereye gideceksin?
Savcım, gitme ihtimalinin olduğu bütün adresler bizde. Kayıtlı, hepsi burada cebimde. Aha burada. Ben gideyim buralara bakayım. Allah aşkına sal beni, gideyim bakayım ne olur.
O adreslerin hepsine tek tek polis bakıyor zaten şu anda. Operasyon düzenliyorlar. Ne anlatıyorsun?
Yağmur adam aldı elinde resmen. Kim bilir ne yapıyor şimdi, ne halde Yağmur ya. Kafa yiyecek gibi oluyorum ya. Böyle oturduğumuz yerden hiçbir şey yapamayız savcım. Böyle oturduğumuz yerden hiçbir şey yapamayız.
Oturacağız demedik oğlum, oturacağız demedik. Bir dur, bir sakin ol ya. Zaten duramıyorum yerimde. Bir dur. Düşüneceğim biraz, biraz düşünmem lazım.
Ne istiyor bu manyak Yağmur'dan?
Kaan'la Yağmur'un neden aynı arabada olduğunu anladı. Yüzünü gördüğü kişi Kaan'ın Gökhan. Kaan da bunu Yağmur'a söyledi. Yağmur er ya da geç bunu hatırlayacaktı. Hatırlamasını hızlandırmak için Yağmur'u Gökhan olay mahalline götürdü. Hatırladığını anladığında da kaçırdı kızı.
Namussuz. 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 Abim diye inandım ya. Abim diye inandım ya ben bu adama. Bu kadar çabuk bırakmamalıydım kendimi. Hepsi benim suçum. Hepsi benim hatam. Hepsi benim suçum bunların.
Tamam, bırak kendini suçlama artık ya. Seninle alakası yok. Gökhan aptal değil. Bence zaten kaçacaktı o. Kaçacak ama kaçana kadar elinde Yağmur'u tutmak istiyor. Eğer istediği başka bir şey yoksa tabii, bilmiyoruz onu. Var mı öyle bir bildiğin bir şey?
Ben dışarı çıkacağım.
Nereye gidiyorsun?
Hava alacağım.
Bak ortadan kaybolma. Bak ortadan kaybolursan yemin olsun Gökhan'ın peşini bırakır seni yakana yapışır. Haberin olsun.
Çık tamam çık. Selim ne yapacağız? Bir şey gelmiyor mu aklına?
Ali Sadi kesin biliyordur nerede olduğunu. Ali Sadi kesin biliyordur da Ali Sadi ile Fatih.
Ne?
Fatih'le konuşacağız. Fatih Ali Sadi'den öğrenecek nerede olduğunu. Ama işte benim resmi olarak anlaşmadım henüz Fatih'le. Şu anda da anlaşacak yetkim yok. O yüzden Fatih yardımcı olmayabilir ama Fatih'le konuşmamız lazım.
Hele bir yardımcı olmasın. Bir olmasın boğarım ben onu.